Abi seni çok seviyorum abi. Ailesi benim başıma geldi kuzum. Ne büyük acıymış Allah'ım.
Hakkari, Şırnak, Nusaybin ve Hani şehitleri son yolculuğuna uğurlandı. Türkiye yirmi dört saatte altı şehit verdi. Üsteğmen Onur İlkan, Hakkari Dağlıca'da meydana gelen patlamada şehit oldu. İlkan için memleketi Eskişehir'de tören düzenlendi. yirmi yedi yaşındaki şehidin naaşı Reşadiye Camii'ne getirildi. Şehit Üsteğmen Sabiha Coşkun adlı genç kızla nişanlıydı. Bu yaz evlenmeyi planlıyorlardı. Cenaze törenine şehidin ailesinin yanı sıra siyasetçilerle askeri ve mülki erkan katıldı. Anne Semra İlkan'la abla Merve Düzat şehidin tabutuna sarılıp gözyaşı döktü. Şehit Piyade Üsteğmen öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazı sonrası Kanlıpınar Şehitliği'nde gözyaşları içinde toprağa verildi.
Seni çok seviyorum abi. Abi. Sen şehit oldun, Allah şükrediyorum abi. Şükrediyorum.
Diyarbakır Hani'deki saldırıda şehit olan uzman çavuş Sezgin Burak Cantürk Giresunluydu. Cantürk bomba yüklü aracı son anda fark etmiş ve arkadaşlarını uyararak can kaybının çok daha fazla olmasını önlemişti. Şehidi memleketinde sözlüsü Aylin Şenöz karşıladı. Uzman çavuş sözlüsünün doğum gününde şehit olmuştu.
Hakkınızı helal ettiniz mi? Hakkınızı helal ettiniz mi? Hakkınızı helal ettiniz mi?
Aylin Şenöz şehidin tabutuna sarıldı ve beni de askere alın diye feryat etti. Şehit uzman çavuş için Espiye ilçesinde tören düzenlendi. on bin kişinin katıldığı cenaze töreninde şehidin üç silah arkadaşı da hazır bulundu. Sezgin Burak Cantürk tekbir ve dualarla Kayadibi köyünde toprağa verildi.
Allahu Ekber.
Hani şehidi uzman çavuş Halis Uysal'ın naaşı memleketi Mersin'in Anamur ilçesine yüzlerce araçlı konvoy eşliğinde getirildi. Şehit uzman çavuş için öğle vakti Terminal Camii'nde tören düzenlendi. Törene binlerce kişi katıldı. Şehidin babası yakınlarından ağlamamalarını istedi. Kılınan cenaze namazı sonrası şehidin naaşı Emirşah Mahalle Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Nusaybin şehitleri Astsubay Tevfik Ayhan Gençleşen ve Jandarma Uzman Çavuş Kadir Demiryürek için ilk tören Mardin'de düzenlendi. Törenin ardından şehit astsubayın naaşı Sivas'a, şehit uzman çavuşun naaşı ise Adana'ya uğurlandı. Şehit astsubay evliydi. yedi yaşında Ece adında bir kızı vardı. Cenazesi konvoy eşliğinde dört Eylül mahallesindeki baba evine getirildi. Burada dua okundu, helallik alındı. Şehit astsubay Ulu Camii'de kılınan ikindi namazı sonrası toprağa verildi. Şehit ateşinin düştüğü bir başka il Adana'ydı. Nusaybin şehidi uzman çavuş Kadir Demiryürek üç yıllık evliydi. Lara adında on dokuz aylık bir kızı vardı. Küçük Lara babasını son yolculuğuna tabutunu okşayarak uğurladı. Şırnak şehidi uzman çavuş Cihangir Cansa Mersinliydi. Şehidin cenazesi önce Toroslar ilçesindeki baba ocağına götürüldü. Ardından Muğdat Camii'ne getirildi. Törene yaklaşık beş bin kişi katıldı.
Sakın ölü demeyiniz. Onlar dipdiridir.
Şehidin eşi Tuğba Can'ın altı aylık hamile olduğu öğrenildi. Cenaze töreninde teröre öfke vardı. Binlerce kişi terör örgütü P K K'yı lanetleyen sloganlar attı. Şehit Cihangir Can Mersin şehitliğinde gözyaşları arasında toprağa verildi.